Arkadaşlar eve giriyoruz şimdi. Arkadaşlar dört gün içinde video atmazsak polis arayın lütfen.
Oğlum şöyle
Bak tam ev.
Konumumuzu veriyoruz. S H çift Çorlu çıkışına doğru e, Atatürk Havalimanı'ndan sağa giriyorsunuz arkadaşlar.
Lanet ev tam burada.
E, ya da Olim, Olimpos diye şey yapın, at çiftliği yani biliyorsunuzdur.
Şuradan bir baksana. Kaan. Gel şuradan bir bakalım mı?
Aa, içerisi gözüküyor.
oğlum o yer bu kadar karanlık değildi.
Aha. Orada bir şey mi var? Şurada iki tane bir şey var.
Hayır oğlum kapı o.
Ha, kapıymış.
Oğlum biz geldiğimiz ev burası bu arada arkadaşlar, bizim daha önce girdiğimiz.
Ben devam ediyorum.
Ya oğlum çok oyalanıyoruz ya.
Ölmek için mi?
Ben girmeyeceğim.
Devam. Devam.
Oğlum biz buraya dün girdik lan, dün.
Ha tamam dün belki bir tekrar olmuş olabilir.
Lan dün öldü.
Aa Kaan düşünsene. Dün demiştim ya ben.
Bakın arkadaşlar biz kapıyı kırıp girdik dün.
Hazır bir şekilde şey çağırma cin.
Yok hayır oğlum yok. Var, varsa kaçarız.
Hayır oğlum, hayır hayır.
Öyle bir şey olsa S H'yi satarım ben.
Kaçarız oğlum direkt.
Bir şey söyleyeyim, ben S H'ye nah gelirim bir daha. Tabii tabii.
Bir de şurada yuvarlak bir şey yazıyor.
Nerede lan?
Nerede?
Bak şurada yuvarlak gibi bir şey var şu camın orada izi.
Oğlum dün gördük ya.
İz yuvarlak.
Gel içeriden bakalım, içeriden bakalım. Ön, ön kamera lütfen.
İçeriye devam. Ön kamera devam.
Ben arkamızı kollayıp geliyorum.
İlk önce evi gösteriyorum.
Burada
Arkadaşlar bu eve biz girdik, bu evi tanıyoruz. Yani aklımızda full yani.
çok fena korkuyorum.
Burada çocuk. Arkadaşlar burada.
Her şeyi yakalayabilirim diye iki tane kamerayla devam ediyorum.
Aynen arkadaşlar burada çocuk.
Koltuklar altında olsun. Kamerayla göstereyim.
Burada küçük bir çocuk var. Nereden anladığımızı sorarsanız her yerde sticker ve oyuncak var, görürsünüz. Ön kamera lütfen, önden buyurun.
Ön kamera devam ediyor.
Ama hepsine bakalım.
Onur sen ortaya geç.
Ek.
Kaan sen arkada.
Ortaya geçeyim ben.
Ben arkaya bak. Oğlum yürüsene.
Jeneratörler açık galiba.
Değil. Oğlum dün burası kapalı değil miydi?
Yok açık. Açık.
Açık. Her, her yere bakacağız, her yere.
Arkadaşlar bakın sticker.
Sallanma burada da var.
Ondan sonra alarm çalıyormuş. Her yere bakacağız, tuvalete de bakacağız.
Sallanma burada var.
Arkadaşlar ben yukarıda bir şey göstereceğim. Buranın dıt dıt olduğunu, yani üç harfli.
Burası korkunç.
Hayır oğlum orası sallanıyor.
Burada şeymiş.
Buranın üç harfli olduğunu nereden anlarsınız diye nereden anladınız diye sorarsanız burada bir harita var öncelikle.
Dışarıda ağaç var ya.
O alakasız diyebilirsiniz. Ben önden gidiyorum. Bak ölürsem.
Sen ölmek istiyorsun.
Bakın burada hangi siz siz bilin
Ön kamera benim.
Abi çekme ya.
kaç yılından kalma bilgisayarlar var burada bakın.
Ya oğlum nerede? Ön kamera benim.
Kaç yılından kalma.
Aha bir şeyler olmuş galiba burada.
Hangi yıldan kalma bunlar?
Oğlum dün de vardı.
Kumandalı değil, baksanıza tıklamalı arkadaşlar bunlar.
Kumanda var burada bir tane.
Zor. Neyse, burada bir bilgisayar ekranı var. Oğlum bu ne lan?
Fiş var mı? Bir saniye, fiş var mı?
Böyle bilgisayar ekranı mı olur?
Bir şey diyeceğim.
Şu kadar oluyor şimdi.
Fiş var mı? Fiş.
Evet, zehirli e, şey.
Hayır sıkma oğlum.
Ay çok pis kokuyor. Çok pis kokuyor.
Dün sıktık. Dün sıktık ölüyorduk onunla. Arkadaşlar burada bir şey var.
Bilgisayar.
Salak mısın?
Bir şey değil orada.
Bilgisayar kasaları var arkadaşlar ve onu bir şey duyduğunu söyledi.
Vallahi yemin ederim şurada bir şey değil orada. Yemin ederim billahi bir şey değil.
Oha oğlum, bunu araştırırız, bunu araştırırız alın şunu.
Oha oğlum gazete. Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Al.
Hayır ama.
Al al oğlum, bir şey yok üstünde, araştırırız kanka.
Oğlum ya düşünsenize içinde şey çıkıyor.
Bir saniye.
Bu. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Kaç. Çık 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 çık.
Yürü git.
Allah! Arkadaşlar sesi duydunuz mu? Arkadaşlar
Dur dur dur.
Arkadaşlar uzaklaş.
sesi duydunuz mu?
Gazeteye, gazeteye acil bakmalıyız. Burada bakacağız gazeteye.
Gazeteyi aldıktan sonra oldu.
Aynen arkadaşlar gazete.
Benim video kapanmış.
Ronaldo.
Ronaldo!
Aa, Ronaldo sevgilisi. Kaç yıl bu ya?
Oğlum düşünsenize bir de şey çıkıyor. Bu evle alakalı cinli yazılar çıkıyor.
Vardır. Uçmasın tutalım.
Olimpiyada kazanmışız. Bu ne oğlum?
Araştıralım. Arkadaşlar gözlerinizi dört açın.
Bir dakika.
Videoyu ben çekiyorum.
Arkadaşlar fiyatlara bakın. Kaç yıl önceden kalma gazete bu.
Harbiden ya. Dur kaç yıl bu? Kaç yıl önce olmuş bu? iki bin on bir Pazar.
iki bin on bir.
Pazar günü.
Oğlum.
Aga be.
Sudoku matematik şeyleri var.
Bu ne oğlum? Oha, L Y S sınav soruları.
Am.
<laughs>
<laughs> O L Y S miymiş lan eskiden? Olabilir.
Evet.
Oha oğlum, burada görmemiz gereken bir şey var. Çok fazla salak. Buraları dikkatli oku.
İzmir.
Ben video çekeceğim sadece.
İzmir Denizi Marmara.
Evin içinde okuyalım.
Yes.
Hadi devam.
Arkadaşlar bunu aldık kapıdan
Aa, Çorlu!
Çorlu.
çadırda.
Çorlu!
Çorlu. Çorlu'yla alakalı yazılar var burada.
Bu ev olmasın, açık arttırma falan diyor.
Bu ev mi lan acaba? Oğlum bir şeye bakıyor lan balkondan. Çok sallanıyor arkadaşlar, özür dilerim.
Oha!
Ne oldu?
Oğlum. yirmi üç Haziran on dokuz Haziran.
Evet.
Ben buraya dört gün önce geldim. Dün geldim. <laughs>
Ya.
Kemal.
Oha Kemal.
Aga be.
Oha oğlum fiyata bak.
Bilgisayarlara bak ya.
Oğlum bu ne? Oğlum o iki bin on birden kalması zaten iki bin on bir olmuş.
Çok güzel ya. Baksana hediye de var ya, hediye.
Hediye oğlum, kamera hediye ediyorlar. Şimdi sana bir gigabayt internet hediye etmezler. Önü açılır.
Oh, oh. Kanka yine aynı adam, yine aynı adam.
Oğlum yine aynı adam değil mi bu?
Yine aynı adam.
Kanka bir şey oluyor. Bu adam şekil değiştiren olmasın?
Skinwalker.
Skin oluyor.
Düşünsene bir kere daha geliyor.
Otur Talha, otur otur.
Oğlum düşünsene biz dışarıdayken beş kere falan dolaşmış. Bir daha geliyor böyle.
Bu arada bir daha geçerse ben eve kaçarım. Ya da direkt S H C'nin dışına kaçarım ben.
Ya bu ne oğlum ya?
Oh.
Bu ne oğlum ya? Tatil fotoğrafları.
Devletini koruyamadı.
Oğlum bir şey değil.
Ne?
Oh, ölen kadın.
Oğlum.
Burada olmasın.
Öldürüldü. Yerini söyle, yerine bak, yerine bak.
La ya burada öldürüldü.
Yaralılar bulundu.
Yeri yeri. Nerede vurulmuş?
Devlet hastanesinde bulundu.
Nerede nerede?
Oğlum devlet hastanesinde iyileştirilecek tabii. Nerede iyileştirilecek? En yakın yer orası.
Denizli. Burası değil.
Ah be.
Deniz. Çorlu olsaydı var ya.
Çorlu olsaydı. Evet, öbür dünya.
Koca kur bir tane daha var.
Koca kurban.
İzmir ama.
Bu da İzmir.
Oğlum biz kanıt bulmaya çalışıyoruz da bulamıyoruz ya. Keşke.
Şurada çok güzel bir kanıt yok mu?
Şşş. Oğlum videodayız, yapma.
Aha.
Aa oğlum güneş enerjisi yeni çıkmış baksana. Galiba yani. Başarısı. Yok, ne yazıyor lan bunda?
Şurada var.
Okuyamıyorum.
Bunun tersi de var bu arada.
Ne?
Ee, videoyu devam etsen Kaan. Ben e,